Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte benim kendi yapmış olduğum marketi sizlere tanıtacağım. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Bu marketi tanıtmaktan gerçekten çok zevk alacağım. Çünkü çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle kasamızdan başlayalım. Siyah, bakın görmüş olduğunuz gibi siyah bir kasamız var. Şurada böyle üzerine Google yazan bir, bir şeyimiz var, işte bilgisayar tarzı bir şey. Burada telefonumuz var. Daha sonra arkadaşlar almış olduğumuz yiyecekleri kasadan geçirmek için, yani barkodunu okuta, okutacağımız şey. Daha sonra arkadaşlar kasamızı tutan böyle bir şey var arkadaşlar. Yine yapıştırıcı o da. Ben de arkadaşlar onu kumaşla kapladım ve böyle bir şey yaptım. Daha sonra arkadaşlar burada alışveriş poşetlerimiz var. Çok güzeller. Bakın şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın şöyle ikili. Bunları arkadaşlar yine bunları da yapıştırdım. Bir tane de bakın şöyle iki tane de grili var. Bakın şöyle. Evet. Daha sonra arkadaşlar kasiyerimizin dinlenip oturabilmesi için böyle bir koltuk var. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane kalemlik var. Ve burada da bir tane defter var. Arkadaşlar bakın defteri sizlere göstereyim. Şöyle bir dakika. Bakın böyle sayfaları açılıyor. Zımbaladım arkadaşlar ben defteri. Evet. Daha sonra arkadaşlar aşağıda ise bir tane çöp kutumuz var. Bakın şöyle kapağı. Bunu da ben yaptım. Yani arkadaşlar buradaki her şey el işi. İçine de arkadaşlar çöp gibi olması için içine karton ve kağıt böyle ya koydum. Daha sonra arkadaşlar şöyle şurada göstermek istediğim bir şey daha var. Şurada bakın bir sürü çanta daha var. Şu şeyimizi biraz çekelim. Bakın şöyle bunlar arkadaşlar ben bunları aslında kendi bebeğime yaptım. Yani market için değil. Bunları da göstermek istedim. Bakın şöyle tekli pembe bir çanta. Daha sonra mavi bir çanta. Daha sonra bakın şöyle bir çanta. Bence çok tatlılar. Şöyle arkadaşlar şuralara koyayım. Evet. Arkadaşlar burada yine marketimizde marketimiz için sepetler var. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Aslında arkadaşlar bunlar cici bici paketi. Bunlardan kalma. Evet. Burada bir tane paspasımız var marketimizin tam giriş önünde. Daha sonra bakın şöyle bir tane daha paspas var. Çok güzel. Bakın şöyle. Evet. Şimdi ise arkadaşlar ben size bu kadar şeyi nasıl yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar teker teker raflarla uğraştım. Bakın şurada koltuk gibi bir şey var. Şuradan bir tane yapıştırıcıyla meyveler yaptım. Şöyle. Ben arkadaşlar şu an kamerayı tutturmaya çalışıyorum ama olmadı. Bunlar arkasına arkadaşlar birbirlerine yapışmışlar. Ama bir dakika, şöyle bir meyve.
Bakın şu kırmızı olan domates. Şu kahverengiye benzetmeye çalıştığım şey aslında şey, nasıl desem, yeşil. Yani arkadaşlar ben anlatamadım. Şu arkadaki elma biraz yeşil olmadı ama öndeki kivi. Daha sonra şu da portakal, şunlar da yeşil erik. Böyle. Hani çok güzeller. Hepsi çok tatlı. Evet. Bakın burada bir sürü ürün var arkadaşlar. Öncelikle sizlere şunu göstereyim. Bir bisküvi yapmaya çalıştım. Bisküvi paketi. Barkodunu da yapıştırdım. Çok uzun zamanımı aldı arkadaşlar gerçekten bunları yapmak. Şöyle şunları da alayım toptan. Göstereyim sizlere. Şöyle bir tane iç, içerisine e, benim kuşum olduğu için biliyorsunuz Karsu, onun mamalarından koydum. Böyle oldu. Böyle gerçek gibi. Bir tane de şöyle süt yaptım. İçine pamuk koydum. Şimdi arkadaşlar bunları ben teker teker elime alırsam çok böyle uğraşırım. Yani şey olur. Onun için ben sizlere bakın şöyle göstereyim. Evet. Böyle bu arada arkadaşlar etrafımdakiler bir önceki videomdan, yani ev videomdan kalmalar. Yani onun için onları da toplayamadım arkadaşlar ben. Burada da bir tane şöyle çekmece yaptım arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar kibrit kutusu. Bakın şöyle açılıyor. Eyvah düştüler. Bunlar hep düşüyor arkadaşlar. Ben de düşmemeleri için. Ha, bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Ee, bunlar nasıl duruyor diyeceksiniz. Arkadan bir tane tuvalet rulosu sardım. Üstüne de böyle ağır bir şey koymam gerekiyordu. Ben de cam nazar boncuğu koydum. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Çekmecelerde kalmıştık biz. Şöyle açılıyor kapağı. Burası gerçekten çok güzel. Bakın paralarımız. Arkadaşlar ben bunları şimdi sizlere gösterme amaçlı çıkartayım. Bakın. Şöyle bir dakika alayım ben bunu. Bakın. Kamera biraz netleşsin. Bir dakika. Niye netleşmiyor? Ha, neyse. Bakın şöyle paralarım var arkadaşlar. Burada küçük paralar, burada da büyük paralar var. Bakın şurada da bozuk paralar var. Çok güzeller. Bakın böyle ahşaptan kendime kasa yapmaya çalıştım. Bence çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım çünkü bunu sokamayacağım. Evet arkadaşlar kapattım ve ben de bu arada hemen diğer çekmeceyi açtım. Bakın şöyle broşür yaptım. Şöyle normal çok basit bir şey aslında.
Yine kağıttan içine böyle bir şeyler yaptım işte. Gayet güzel oldu. Mesela gelen müşterilere bunu verebilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. E, normalde biliyorsunuz hazır satılan Barbie'lerin marketleri var ama çok pahalılar. Ben de böyle nasıl desem elimde olan malzemelerle bakın şöyle güzel bir market yapmaya çalıştım. Ha, bu arada şu defterde bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar içerisinde mesela fiyatlarını unuttuğunuz ürünlerin fiyatına bakabiliyorsunuz. Şöyle kalemlerimiz var. Bu arada yine göstereyim. Evet arkadaşlar, o kadar para vermek yerine ben kendi çabamla kendim yapmaya çalıştım. Hiç kimsenin yani yardımı olmadan umarım güzel yapmışımdır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimden gelen buydu. Bu videoyu sevdiyseniz like atmayı kanalıma ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şöyle bir daha göstereyim. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.